Yeni aldığım iPad'i kutusundan çıkartıyorum. iPad Air'ın beşinci nesil olanını aldım, siyah rengi. Tripodun ışığı bozulduğu için videoyu ayakta çekiyorum. Bu arada kedim jelatini yemeye çalışıyor. Videoyu çekebilmek için şu anda davrulmazın ışığını kullanıyorum. Bu çabalarım için bir like isterim. Hemen vakit kaybetmeden kutuyu açıyorum. Tabii açabilirsem. Niye açılmıyor? Kutu içerisinden iPad'in kendisi, sticker ile bilgi kitapçığı ve kablosu ile adaptör çıkıyor. Ben bu tableti derslerde not tutmak ve video düzenlemek için aldım. Sizce alınmaya değer mi? Yorumlarda bekliyorum. Kalitesini gerçekten çok beğendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.